Arkadaşlar, bugün çok önemli bir gün. Yani bugünü yarına bağlayacak bu gecede bildiğiniz gibi bizim Türkiye'nin ilk astronotu Uluslararası Uzay İstasyonu'na gidecek ve orada görevine başlayacak. 2 hafta orada kalacak, bir sürü deneyler yapacak. Bu çok inanılmaz güzel bir şey bizim ülkemiz adına, tarihimiz adına. Ben burada iki tane önemli şey görüyorum. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü beni genelde çocuklar, gençler falan takip ettiği için onları özellikle sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, bunu lütfen Türkiye Cumhuriyeti'nin size bir hediyesi olarak düşünün. Siz istikbal göklerdedir diyen Atatürk'ün çocuklarısınız, gençlerisiniz ve emanetiniz çok büyük. Tamam mı? Bu cumhuriyet size emanet edildi. Lütfen bunu ilk astronotumuzun görevine başlamasını, bir Türk astronotun Uluslararası Uzay İstasyonu'na gönderilmesini bu cumhuriyetin size bir hediyesi olarak görün. Bunu böyle hissedin, mutlu olun, tamam mı? İkincisi, gençler, çocuklar için astronotluk her zaman çekici gelen bir şeydir. Bir şeydir yani. Bunu isteyen çok çocuk da duyarsınız, çok genç de duyarsınız. Çünkü bakın, çocukların hayal gücü sınırsızdır ve onlar için zaten her şey eşit yapılabilirliktedir. Fakat ben küçükken, ben 83'lüyüm, böyle şeyler söylediğiniz zaman <laughs> insanlar ay canım yavrum işte konuşuyor falan, hayal kuruyor diye bakıyordu. Artık bu tepkiyi veremezler arkadaşlar size. Yok yani. Artık yani büyük jenerasyonun şunu söylemesi gerekir. Astronot mu olmak istiyorsun? Hedefin bu mu? Tamam. O zaman ona göre hazırlanacaksın. Ona göre bir eğitim alman gerekiyor. Çünkü bakın, önümüzde harika bir örnek var. Tamam mı? Lütfen bugün mutlu olun. Keyifli bir gün.